O gün anamla kasabaya inip öküz alacaktık.
Ula Feyzo, boşuna saklanma. Gebersen de alacağım o öküzü.
Gülüm, sevgili, o da sürekli anam almıyor. Ama işin kolayı var. Kaçıracağım seni, yeter ki he de.
O taşı kafanda paralayan da aklın başına gelsin. Ula şıllık Gülo, oğlumu ayartırsın he!
Kurban olmuşum senin melül melül bakan gözlerine gülüm. Sakız mı çiğniyorsun gülüm? Oy, dayanamayayım valla. Dur o sakız çiğneyen güzel ağzını öpe. Ösle!
Allah!
Sana dokunan erkek sineğin bile canını alırım valla.
Vah vah! Dellendi vallahi! Uy başıma gelenler, ne edem? Hangi taşa başımı vuram? Uy! Oğlan iyice dellenmiş hacı efendi. Kara sevdaya tutulmuş.
Bunun tek çaresi Feyzo'yu Topal Hoca'ya okutmak. Nefesi çok keskindir bacım.
Bismillahirrahmanirrahim. Hoca efendi, anam sana gelecek.
Ne ki ananın derdi?
Dert bende, deva sende. Bismillah!
Ne itip duruyorsun ula?
Sus günah, abdest alıyorsun eşşoğlu eşek! Ne'üzü billah! Beni okutacak sana. Kara sevda olmuşam çünkü.
Hiç öyle bir hal görmüyorum sende.
Bir yüzlük var sana helalinden. Çarem de şu Gülo'yla evlenmem. Anamı razı et.
Çok az. İki yüzlük bir de horoz. Hem de iri.
Nereden bulam horozu? 150 kaymeverem sulfolak.
Kurtarmaz, bir de tavuk.
Anlaştık. Allah!
Horoz, tavuk, iki yüzlük. Valla bir bok karıştırıyor bu Feyzo.
Aman iyi oku hoca efendi bu deli oğlanı. O namussuz Hacı Hüso'nun kızından soğut. Yoksa ocağımız batar.
Kız üfleme yüzüme gülüm, vallahi fena oluyor ama. Ah!
Oğlum, o Gülo değil, hoca efendi tanımadın mı?
Ne güzel sesin var gülüm.
He?
Bülbül gibi şarkıysın.
Ben anayım Feyzo!
Gel bak. Gel bakayım, Feyzon sana kurban olsun gülüm.
Bırak oğlum! Ah, hoca efendi yetiş! Bu Gülo diye beni becerecek!
Rahat dur kız.
Ula,
Dur bakayım.
Oğlum!
ula, ula dur, onu kurtaralım.
Depişmene kurban olayım gülüm.
Ula bırak direm ula, verdiğin 150 kağıtla beni de mi becereceksin?
Bir de tavuk var ya.
Ula bırak, hasiktir.
Tamam anlaştık ya.
Oğlum bırak! Günahtır hoca efendi ya! Feyzo!
Gülüm.
Oğlum! Kurban ola!
Kız gülüm.
Anneyim ben yavrum!
Dur kaçma.
Aman yarabbim!
Kaçma gülüm.
Oh, vay başıma küller ya! Bu oğlan iflah olmaz!
Olmaz, olmaz.
Heh. Geberse de almam o kahpeyi! Sen bir kere daha okuyup üflesen!
Hele sen ne değilsen sekine kodun. Biraz daha dursak o bizi üfler. Sevdanın hem de karasına tutulmuş bu salak oğlan. Mümkünü yok, alacaksın kızı.
Ölürem de almam o şırfıntıyı topal hoca! Gebersin!
Feyzo, buyur kardeşim, bir çay iç.
Teşekkür ederim gülüm.
Selam aleyküm.
Aleyküm selam gülüm.
Ula hırpı.
He gülüm.
Kusura bakma, delirmiş zavallı. Kimi görse Hacı Hüsam'ın kızı Gülo sanıyor.
Feyzo.
Buyur gülüm. Açma o gül ağzını gülüm, nazar değer.
Bu oğlan kendini yakında minareden aşağı atar.
Ah gülüm, ah!